Merhaba sevgili Kayıp Frekans izleyicileri, bugün sizleri zamanda bir yolculuğa çıkarıyor ve insanlık tarihinin tozlu sayfalarından çıkardığımız, bir zamanlar hayatın tam merkezinde olan ama günümüzde kulağa bir şaka gibi gelen yasakları anlatıyoruz. Bu kuralların sadece tuhaf olmakla kalmayıp, aynı zamanda çıktıkları dönemin korkularını, inançlarını ve önceliklerini nasıl yansıttığını gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Gelin, bu yasakların ardındaki şaşırtıcı hikayelere birlikte göz atalım. Salatalık paniği. Fransa, on sekizinci yüzyıl. Bir dönem Fransa'da salatalık yemek adeta bir riskti. O zamanın tıp anlayışına göre salatalığın vücut ısısını düşürdüğü, sindirimi imkansız olduğu ve bu nedenle ateşli hastalıklara ve vebaya bile yol açtığına inanılıyordu. Bu sadece bir halk inanışı değildi. Doktorlar tarafından da destekleniyordu. Bu yüzden birçok bölgede salatalık yetiştirmek ve satmak yerel yönetimlerce yasaklanmıştı. Sofraların vazgeçilmezi salatalığın bir zamanlar hastalık sebebi olarak görüldüğünü hayal edebiliyor musunuz? Çalınan Noel, İngiltere, on yedinci yüzyıl, Oliver Cromwell liderliğindeki Püritenler, bin altı yüz kırk yedide iktidara geldiklerinde Noel'i hedef aldılar. Onlara göre Noel, İncil'de yeri olmayan, pagan kökenli, ahlaksız bir eğlenceydi. Şarkı söylemek, ziyafet vermek, oyunlar oynamak ve hatta evleri süslemek tamamen yasaklandı. yirmi beş Aralık, normal bir iş gününe çevrildi ve dükkanların açık kalması zorunlu kılındı. Bu yasak, bin altı yüz altmışta monarşinin geri gelmesine kadar sürdü ve halk, çalınan Noel'ini büyük bir coşkuyla geri aldı. Günahkar dondurma. Amerika Birleşik Devletleri, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Amerika'nın bazı muhafazakar kasabalarında mavi yasalar olarak bilinen katı dini kurallar vardı. Bu kurallara göre pazar günleri, yani kutsal günde, keyif verici ve frivole aktiviteler yasaktı. Dondurma da bu ahlaksız keyiflerden biri olarak görüldü ve pazar günleri satışı yasaklandı. Ancak bu yasak, dahiyane bir icadı doğurdu. Dondurmalı soda. Kafe sahipleri, yasayı delmek için dondurmayı meşrubat olarak satmaya başladılar ve böylece yepyeni bir lezzet ortaya çıktı. Kafe sahipleri, yasayı delmek için dondurmayı meşrubat olarak satmaya başladılar ve böylece yepyeni bir lezzet ortaya çıktı. Vebaya karşı öpücük yasağı. İngiltere, on yedinci yüzyıl, bin altı yüz altmış beşteki büyük veba salgını Londra'yı kırıp geçirirken, Kral ikinci Charles, hastalığın yayılmasını yavaşlatmak için çaresizce önlemler arıyordu. O dönemin tıp bilgisiyle, hastalığın kötü hava ve yakın temasla yayıldığı düşünülüyordu. Bu yüzden kral, halka açık yerlerde öpüşmeyi yasaklayan bir ferman çıkardı. Bu, tarihin ilk sosyal mesafe kurallarından biri olarak kabul edilebilir. Havuç propagandası. İngiltere, ikinci Dünya Savaşı. Bu aslında bir yasak değil, tam tersine zekice bir aldatmacaydı. Savaş sırasında Alman hava saldırılarını durdurmak için İngilizler, yeni icat ettikleri radarı gizli tutmak istiyorlardı. Alman pilotlarının, İngiliz avcı uçaklarının onları zifiri karanlıkta nasıl bu kadar kolay bulduğunu merak etmesi üzerine İngiliz Hava Kuvvetleri bir propaganda başlattı. Pilotlarımız bol bol havuç yediği için gece görüşleri çok keskin. Bu hikaye o kadar başarılı oldu ki, halk karneyle dağıtılan diğer gıdalar yerine bolca bulunan havuca yöneldi. Yani aslında bu, radar teknolojisini gizlerken, halk sağlığını da destekleyen bir kamu spotuydu. Siyasi içecek. Kahve, Osmanlı İmparatorluğu, on yedinci yüzyıl, dördüncü.
Murat döneminde kahve, sadece uyarıcı etkisi yüzünden yasaklanmadı. Asıl sebep çok daha politikti. Kahvehaneler, insanların bir araya gelip sohbet ettiği, fikir alışverişinde bulunduğu ve en önemlisi, yönetimi eleştirdiği sosyal merkezler haline gelmişti. Padişah, bu mekanları potansiyel bir isyan yuvası olarak gördü. Bu nedenle kahvehaneleri kapattırdı. Kahve içenlere ve satanlara ise dayaktan idama kadar varan ağır cezalar uygulattı. Köpeklerin susma hakkı. Oklahoma, Amerika Birleşik Devletleri, yirminci yüzyıl, Oklahoma'daki bir kasabada çıkarılan bu yerel yasa, kulağa komik gelse de aslında bir kamu huzuru düzenlemesiydi. Yasaya göre, bir köpeğin, sahibinin mülkünde üç veya daha fazla köpeğin bir araya gelerek topluca havlaması yasa dışıydı. Bu, komşuların gürültüden şikayet etmesini önlemek için çıkarılmıştı ve aslında izinsiz toplanma ve gösteri yapma yasağının köpeklere uyarlanmış hali gibiydi. Pantolon devrimi. Fransa, on dokuzuncu yüzyıl, Fransız devriminden sonra, bin sekiz yüz yılında çıkarılan bir yasa, kadınların erkek gibi giyinmesini, yani pantolon giymesini resmen yasakladı. Yasanın amacı, kadınların geleneksel rolleri dışına çıkmasını engellemekti. Bir kadının pantolon giyebilmesi için, polisten sağlık sebepleriyle özel izin alması gerekiyordu. Bu inanılmaz yasa, pratikte uygulanmasa da kağıt üzerinde tam iki yüz on üç yıl boyunca yürürlükte kaldı ve ancak iki bin on üç yılında resmi olarak kaldırıldı. Sakız ambargosu. Singapur, bin dokuz yüz doksan iki, Singapur'un temizlik ve düzen takıntısı efsanevidir ve bu yasada bunun en somut örneğidir. bin dokuz yüz doksan ikide, o zamanlar yeni olan metro sisteminin kapı sensörlerine yapıştırılan sakızların sürekli arızalara yol açması bardağı taşıran son damla oldu. Hükümet, kamu malına verilen zararı ve temizlik masraflarını gerekçe göstererek sakız ithalatını, satışını ve çiğnenmesini tamamen yasakladı. Bıyık ve sakal vergisi. Rusya, on sekizinci yüzyıl, Çar birinci. Petro, Rusya'yı modernleştirmek ve Batı Avrupa'ya benzetmek konusunda takıntılıydı. Bu modernleşme paketinin bir parçası da erkeklerin görünüşüydü. Petro, Avrupalı soylular gibi Rus erkeklerinin de sinek kaydı tıraş olmasını istiyordu. Geleneksel olarak uzun sakal bırakan Rus erkeklerini bu alışkanlıktan vazgeçirmek için bir sakal vergisi koydu. Vergisini ödeyenlere, üzerinde vergi ödendi yazan ve sakal resmi bulunan metal bir jeton verilirdi. Bu jeton, sakal bırakma hakkının bir nevi ruhsatıydı. Bu jeton, sakal bırakma hakkının bir nevi ruhsatıydı. Rengin suçu. İmparatorluk moru, Antik Roma. Antik Roma'da bir toganın rengi, hayatınızla kumar oynamanıza neden olabilirdi. Özellikle de o renk, Trian moru ise. Bu özel mor renk, on binlerce nadir deniz salyangozunun tek tek ezilmesiyle elde edilen, altından bile daha değerli bir boyaydı. Üretiminin zorluğu ve göz alıcı rengi, onu mutlak gücün ve ilahi statünün sembolü haline getirmişti. İmparator Neron gibi hükümdarlar, bu rengi o kadar kıskanıyorlardı ki, imparator dışında herhangi birinin tamamen mor bir kıyafet giymesini yasakladılar. Bu bir görgü kuralı değil, ölümle cezalandırılabilecek bir suçtu. Bir senatör, togasının kenarına ince bir mor şerit çekebilirken, halktan biri bu renge sadece uzaktan bakabilirdi. Yani Roma sokaklarında yürürken, üzerinizdeki renk yüzünden hayatınızdan olabilirdiniz.
Bu yasa, bir rengin nasıl bir statü silahına dönüştüğünün ve zenginlikle gücün nasıl iç içe geçtiğinin en canlı örneğidir. Kılıç avı, samurayların halkı silahsızlandırdığı gün, Japonya, on altıncı yüzyıl. bin beş yüz seksen sekiz yılında Japonya'yı birleştiren lider Toyotomi Hideyoshi, tarihin en büyük silahsızlandırma operasyonlarından birini başlattı. Adı, Katanagari yani kılıç avıydı. Bu fermanla, çiftçiler, köylüler ve rahipler de dahil olmak üzere, samuray sınıfı dışındaki herkesin kılıç, mızrak ve ateşli silah bulundurması yasaklandı. Halka söylenen resmi sebep oldukça asildi. Toplanan tüm bu silahlar eritilecek ve depremlerden koruması için devasa bir Buda heykeli yapımında kullanılacaktı. Ancak perdenin arkasındaki gerçek sebep çok daha stratejikti. Hideyoshi, köylü isyanlarını sonsuza dek bitirmek, halkın direniş gücünü kırmak ve samurayların savaşçı sınıfı olarak ayrıcalığını pekiştirmek istiyordu. Bu yasakla, Japon toplumundaki sınıflar arasına aşılmaz bir duvar örüldü. Elinden kılıcı alınan çiftçi toprağına, kılıcına daha sıkı sarılan samuray ise efendisine bağlandı. Bu, barışı sağlamak adına atılmış, ancak aslında toplumu katı bir hiyerarşiye mahkum etmiş bir adımdı. yetmiş dört yıllık hasret. İzlanda'nın biraya açtığı savaş, bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz seksen dokuz. Ve son yasağımız, neredeyse yakın tarihten. bin dokuz yüz on beşte İzlanda, tüm alkollü içecekleri yasakladı. Ancak yıllar içinde şarap ve sert içkiler üzerindeki yasak kalkarken, bir içki tam yetmiş dört yıl boyunca yasa dışı kalmaya devam etti. Bira. Evet, dünyanın en çok bira tüketilen bölgelerinden birinin komşusu olan İzlanda'da, yüzde iki nokta yirmi beşten fazla alkol içeren bira içmek bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar yasaktı. Peki neden bira? Sebeplerden biri politikti. Bira, o dönemde bağımsızlık mücadelesi verdikleri Danimarka ile özdeşleşmişti ve bira içmek Danimarkalı gibi olmak olarak görülüyordu. Bir diğer tuhaf sebepse, insanların şarap veya vodkaya göre birayı çok daha hızlı ve kontrolsüz tüketeceğine, bunun da toplumsal ahlakı bozacağına dair olan inançtı. İzlandalılar bu yasağı delmek için Borliki adını verdikleri bir çözüm bulmuştu. Yasal olan alkolsüz biranın içine bir şot vodka karıştırmak. Bu anlamsız yasak, nihayet bir Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda kalktı. İşte böyle, tarihin bu tuhaf yasakları, bize insan doğası ve toplumların ilginç öncelikleri hakkında çok şey anlatıyor. Umarım keyif almışsınızdır. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.